Genel izleyici için uygundur.
Sevgili seyirciler, sıcak bir Kaliforniya gününden, San Francisco'dan, Silikon Vadisi'nden hepinize iyi günler diliyorum. Bugün yine 5N1K'ya dolu dolu geldik. İlerleyen dakikalarda ilk Türk muhrip uçağı, Türk yapımı muhrip uçağı, Türk malı muhrip uçağının Türkiye'ye neler getireceğini konuşacağız ama madem Silikon Vadisi'ndeyiz, son birkaç haftadır, özellikle son bir haftadır burada fırtınalar kopartan bir gelişmeyle 5N1K'ya başlayalım istiyoruz. Biliyorsunuz 90'ların ortasında olduğu gibi şimdi de şu anda şu yıllarda tıpkı internetin o 90'lı yıllardaki açılımı gibi yapay zekanın açılımını görüyoruz. Ardı ardına burada Bay Area'da bulunan ve farklı yerlerde bulunan büyük şirketler kendi yapay zeka yazılımlarını çıkartıyorlar. Ve bütün bunlara en son olarak ChatGPT adlı en ünlü yapay zeka firmasının çıkarttığı Sora adlı ürün eklendi. Nedir bu Sora diye soracaksınız. Sora çok basit. Siz kelimelerle bir şeyi tarif ediyorsunuz ve o size görüntülerle onu aktarıyor. Fakat o kadar gerçekçi aktarıyor ki Hollywood'u ya da Yeşilçam'ı, zaten Yeşilçam kaldı diyemeyiz ama dünyadaki bütün o show business'i yerle bir edecek kadar gerçekçi görüntüler sunuyor. Yani yarın bir gün artık Brad Pitt'lere, Kıvanç Tatlıtuğ'lara ya da farklı ünlülere gerek yok. Kendi ünlüsünü kendi yaratabilir, kendi mekanlarını kendi yaratabilir ve tamamen anlatıyı değiştiriyor. Bazen bunu anlatmakta zorlanıyorum ama isterseniz Tolga Seçilmiş'e dönelim. Kendisi konunun uzmanı. Tolga Bey, Sora teknolojisi tam olarak nedir? Ben anlatırken tarif etmekte zorlanıyorum. Siz bir uzman olarak nasıl tarif ediyorsunuz?
Bildiğiniz gibi geçtiğimiz hafta OpenAI Sora'yı yayınladı. Sora tabii ki isim olarak bize ilk kez duysak da aslında teknolojiyi yakından takip edenler için diffusion modelleri aslında yeni bir haber değil. Ancak şu anda geldiğimiz noktada bir sene önceki prematüre olan hani örnekleri gördüğümüz zaman, metinden videoya dönüşen örneklerle şu anki Sora'nın çıktılarını gördüğümüz zaman bu herkesle beraber biz de tabii ki çok şaşırttı ve çok heyecanlandırdı. Zamanlama olarak biraz manidar oldu. Aynı gün ve aynı haftalarda birçok yeni teknoloji yayınlandı. Hatta aynı gün ve saatlerde Google'ın Gemini'yi aslında tanıtımını yapması, bir yandan aynı günler içinde Apple'ın Vision Pro'yu tanıtması, hani teknoloji liderliğinde rekabetin ne kadar kızıştığını ve o tarafta ne kadar büyük bir rekabet olduğunu aslında bize gösteriyor.
Sora için aslında tanıtımı çok etkileyici bir tanıtım yapıldı ancak son kullanıcıya henüz ulaşmış bir ürün değil. Bu yüzden bizler kendimiz test ederek bunu kullanamadık. Ancak hani gördüğümüz verilen komutlar ve çıktılar karşısında tabii ki çok çok etkilendik. Bu bizi etkileyen bir şeydi, sonuçlar oldu. Bazı tahammül edilebilir hatalar dışında çok iyi sonuçlar çıkarttığını Sora'nın söylemek mümkün. Çok teknik detaylara girmeyeceğim ama hani Sora'nın bugün hani geldiği noktada yaptığı işin fiziksel dünyayı çok iyi analiz ettiğini ve daha sonrasında çok iyi muhakeme yaptığını söyleyebilirim. Hani verdiğimiz komutlar, hani çok basit komutlar vererek biz çevreyi, objeleri aslında tarif ederek günün sonunda bir video, tamamen kurgulanmış bir videoyu almamız mümkün olabiliyor. Fakat burada bizim dikkatimizi çeken şey hani fiziksel dünyayı çok iyi tanıyor olması. Örneğin hani bir yaprağı biz yüksek bir yerden bıraktığımız zaman bu yaprak hani böyle biraz süzülerek, birazcık yalpalayarak aşağıya doğru iner. Aynı şekilde biz Sora'ya bunu aynı bir insana anlatır gibi ben böyle bir yukarıdan daha ağır bir şey, ne bileyim bir kitap, bir veya bir topu atmak ve aynı şekilde bunun bir yaprak gibi inmesini aşağıya istiyorum dediğimiz zaman bunu gerçekleştirebiliyor ki bunun arka tarafta muhakemesini ne kadar kuvvetli yaptığını ve arka tarafta yine çok büyük bir veriyle eğitildiğini anlayabiliyoruz. Ve ben tabii ki kendimiz bunu test etme imkanımız olmadığı için konuyu tabii ki yayınlardan takip ettik ve genelde yayınlardan takip ettiğim zaman da insanların kafasında iki tane soru ve iki tane çekince olduğunu gördüm ortak olarak. Bunlardan bir tanesi, sorulardan bir tanesi Sora'nın hangi verilerle eğitildiğiydi. Tabii ki bununla ilgili hani bu ihlallerin olmuş olabileceğiyle ilgili çekinceler ve sorular vardı. Yine halka açılacak versiyonun ne kadar erişilebilir olacağıyla ilgili gene soru işaretleri var. Çünkü burada ChatGPT açıldığı gün biz buna çok hızlı bir şekilde erişebildik ve kullanabildik. Ancak bu tarafta arka planda çok daha yüksek teknoloji ve çok daha yüksek işlemci gücü istediği için evet açılabilir. Ancak buna biz hangi kalitede, yani tanıtımda gördüğümüz kalitede mi erişebileceğiz? Yoksa tanıtımda gördüğümüz kaliteden daha aşağıdaki bir kalitede mi erişebileceğiz? Belli bir fiyatlar erişilebilir seviyede olacak mı? Bununla ilgili soruların olduğunu gördüm. Çekinceler ise hani ilk çekincenin bu tabii ki görsel iletişimde şu anda video çok önemli bir yerde ve bu ciddi iş kolları yaratıyor ve bu iş kollarında çalışan yüz binlerce belki milyonlarca insan var. Bu iş kollarındaki iş akışlarını, daha doğrusu insanları nasıl etkileyeceğiyle ilgili insanların çekinceleri var. Bir de dünyada benim bildiğim kadarıyla bu sene 70'in üzerinde ülkede seçimler yapılacak ve bu kadar yoğun seçimlerin yapıldığı bir yılda OpenAI her ne kadar güvenlik önlemlerini çok yoğun bir şekilde aldığını ilan etse de böyle bir teknolojinin daha henüz test edilmeden halka ulaştırılmasının nasıl sonuçlar doğuracağıyla ilgili çekinceler mevcut.
Tolga Bey, çok çok teşekkür ederim. Sevgili seyirciler, madem teknolojiden başladık, gelin isterseniz milli gururumuz Kaan'ı konuşalım. KAAN olmaz dediler. Türkler bunu yapamaz dediler. Türkler Türkleri küçümsediler. Yok canım, ne zaman bu uçaklar çıkacak, yapılacak da kalkacak dediler. Ve bütün dedikleri de bir noktada boşta kaldı. KAAN uçağı 8 dakika boyunca havada kaldı. İlk prototip üretildi ve biliyorsunuz şu zamanlarda F-35'ler, F-16 programları konuşuluyor. KAAN projesi bir anlamda ilaç gibi yetişti. İlaç gibi yetişti derken tabii ki fazla uçarak sizlere ya işte biz öyle bir uçak yaptık ki artık yemişim F-16'yı, F-35'i diyecek halimiz yok. Daha yolun çok başındayız. Beta'nın da betasındayız ama şunu gördük ki Türk yapımı bir savaş uçağı ilk kez havalandı ve havada kaldı. Bundan sonra artık Türk mühendislerine ve Türk girişimcilerine emanet. Peki bütün bu hamle ne anlama geliyor? Gelin isterseniz bunu da bir bilene soralım. Profesör Doktor Esat Arslan, kendisi emekli Tuğgeneral, aynı zamanda eski Aselsan'ın yönetim kurulu başkanı. Esat Bey, siz Kaan'ın havalanmasını bir uzman gözüyle baktığınız zaman nasıl değerlendiriyorsunuz?
21 Şubat 2024 tarihi çok önemli bir gün. Çünkü Milli Muharip uçağımızın tamamıyla tasarımı bize ait olan bir uçağı her bakımdan büyük ölçüde efendim dışa bağımlılığı asgariye düşüren bir uçağı uçurduk. Evet, uçağı uçurduk derken hemen başarıyla uçurduk ve Sayın Cumhurbaşkanımızın özellikle dün yapmış olduğu konuşmalarda bir devri geride bıraktık, yeni bir devir açtık demesi de bundan kaynaklanmaktadır. Şunu peşinden söylememiz lazım. Yani Milli Muharip Uçağı efendim F-35'lerden çıkartılmasıyla Amerika Birleşik Devletleri'nin özellikle bu S-400'den kaynaklanan onun yerine ikame edilecek diye efendim geriden başlanılacak şekilde bir şey değil. Savunma sanayi bir birikimdir. Milli birikimdir, yerli birikimdir. Yani Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyacı olan gerçek bakımdan kavrama dayalı ihtiyaçlar sistemiyle belirlenen, yani ihtiyacımız neyse onda var bunu ben de yapayım anlamında değil. Alan ihtiyacında neyse ona göre bu işler yapılmaktadır. Bu çok önemli bir kavrama dayalı ihtiyaçlar sistemi, çok önemli bir olgu, onu söyleyeceğim. Ve Milli Muharip Uçak bizim F-35 projesinde iken başlamış olan 2016 yılında başlayan bir projedir. Yani devam eden bir projedir. Bakın bu öyle bir hayattır ki, çünkü bunu açıklıkla sizlerle paylaşarak ifade etmek istiyorum. Devam eden, hani İngilizce'de bir tabir vardır, life cycle system, yani ömür devri sistemi gibi her şey. Bakın bu uçağın bitmesiyle her şey bitmiş sayılmıyor.
Yani bu uçağın efendim 11 dakikalık dün uçuşunda gösterdiğimiz ve Türk halkıyla, Türk kamuoyuyla buluşturduğumuz değil, aslında bütün dünya kamuoyuyla buluşturduğumuz, çünkü çok da önemli, bu dördüncü bir ülke konumuna gelmiş. Tabii Kore'yi, Güney Kore'yi 4,5 olarak kabul ediyorum. 5. nesil uçaklara sahip olan efendim dördüncü ülke olarak Türkiye kendisini gösterdi, boy gösterdi. Evet, üzerindeki motor F-110 motoru ama onunla beraber devam eden bu motoru da biz yapacağımız çok açık seçik belli olduğunu da ifade etmek istiyorum. Tekrar hatırlayalım. Bu uçağın neyin özelliği? Bu bir stratejik asettir. Stratejik aset kelimesini özellikle kullanıyorum. Yani doğrudan doğruya karşı tarafa, hani bizde çok önemli bir laf vardır. Efendim dosta güven, düşmana karşı tehdit oluşturacak tarzda bir olaydır. Bu Amerika Birleşik Devletleri'nin 5. nesil uçak dediğimiz kimseye vermekten sakındıkları F-22 Raptor gibi, Rusya Federasyonu'nun Su-57'leri gibi, efendim gene J-20'leri gibi Çin Halk Cumhuriyeti'nin, Kuzey Kore'ninki de bu arada Güney Kore'ninki düzeltiyorum, ifade ediyorum ama 4,5. nesil olduğunu, bu 5. nesil bir uçak. Gerçekten bu uçuşun başarıyla gerçekleştirmesi ne elde ettik? Bir kere F-16'lar çok gündem olduğu için hemen söyleyelim. Bir kere bu tek motorlu değil, iki motorlu bir uçak olduğunu söyleyelim. Yani bir kere şunu söylememiz lazım. Geçen sene 23 Nisan 2023 tarihinde Hürjet'i uçuran, Hürjet çok önemlidir, bir eğitim uçağıdır. Çünkü uçakların uçuşları, saatleri çok pahalıdır. Yani şöyle bakalım isterseniz, yani bugün sadece F-35'e baktığımız zaman bir saati 12.000 dolardır. Efendim Rafael'e baktığımız zaman 20.000 doların üzerindedir. Onun için bizim özellikle simülasyonlara önem vermemiz lazım. Bunun için de önce Hürjet'le başladık. Bu aslında 2023 yılında şey yapılacaktı, uçurulacaktı ama ve özellikle TUSAŞ'ın ortaya koymasıyla beraber bugünlere geldi. Bence önemli, anlamlı bir tarih olarak da ortaya konulması çok önemli. Ne özellikleri var? Bir kere 5. nesil uçak olduğunu hemen ilk iki motorlu olduğunu söyledik, tamam, ama en önemlisi radar sonumlama özelliğinin bulunmuş olması ve üzerindeki boyayı, bu da çok önemli, kompozit boya dediğimiz bir boyayı da kendimizin yaptığını söyleyebiliriz. Yani bizim tarafımızdan üretilmektedir. Yani bu tabii ki belki hemen teknik düzeyde radarın, çünkü radarın çalışma prensibi ışını göndermektir. Çarpıp geri gelmesine göre çalışır. Tabii bu ışını tabii ki sonumlandırarak, yani çok küçültmek üzere karşı tarafta radar. Bu özellik çok önemlidir. İkincisi, üzerindeki araçların görüyorsunuz belki hemen ifade ettiğimiz gibi silahların özellikle taşınma şeklini bu saklayabilerek hedefte bir yapay zeka kullanılmak suretiyle en uygun silah sistemini yerdeki hava harekat merkezinin efendim mühimmat seçim olgularıyla da ortaya koyarak en uygun mühimmatı karşı tarafa atabilme özelliği olan önemli bir uçaktır. Tabii ki bunu Hürjet'i yapan, değil mi efendim, Anka 3'ü yapan bir mühendislik sistemimiz efendim bunu da başarmıştır. Yani Türkiye bu işi yapabilir. Çünkü 1995 yılına kadar çok açık söylememiz lazım. Efendim F-16'lar Türkiye'mizde üretilmiştir. Yani bugün aldığımız özellikle 79 tane olgu da, bunu da bu vesileyle söyleyeyim. Türkiye'nin bilgi birikimi özellikle bu kitleri takmaya yeter. Şunu tekraren ifade etmek istiyorum. Yani bu yeni bir Türkiye'ye tam bir adım atlamıştır. Hakikaten milli muharebe uçağı Kaan'ın gerçekleştirilmiş olan, tabii ki bu tamamen mühendislerimizin ve TUSAŞ'ın bugün 16 bin kişiye çıkmış olan, 15 bin civarında biraz aştığı için ifade ediyorum. Bunun 6 bini mühendis olan bir kadrosuna borçludur. Ve bu kadro, bakın hiçbir zaman Türk mühendisleri bir paper engineer dediğimiz, yani sadece efendim o şeyin içerisinde dalarak efendim eline almayı unutan, yani bu uçuran, bunu doğrudan doğruya ete kemiğe bürünmüş bir şekilde havada görmesi çok önemlidir. Yani bunun için de hiçbir zaman Türk mühendisleri bir kağıt mühendisi, projelerin içerisinde kağıttan üreten olmamıştır. Bu bir şeyi de ifade ederek sözü size bırakmak istiyorum. Bunun radar sonumlama özelliği çok önemli bir özelliktir. Çünkü çok önemli özellik dediğimiz ve karşı tarafın görünmezliğini ortaya katmaktadır ki bu bence çok da üzerinde durmamız gereken konulardandır. Biliyorsunuz tekraren ifade etmek istiyorum. TUSAŞ'ın en önemli şeylerden bir tanesi biliyorsunuz Lockheed Martin'le Dynamics firması çarpıştırılmıştır ve Lockheed Martin firmasıyla devam etmiştir. TAI ve TEI olgularında ortaya koymak lazım.
Gerçekten bu konuda özellikle Milli Muharip uçağımızın göklerde görünmesiyle beraber bu sürenin kısaltılması için bir istiklal savaşı verilen savunma sanayinin her kademesini, çünkü burada Aselsan'ı kutlamak lazım, sensör bakımından Aselsan'ın EAS radarlarını ortaya koymasını kutlamak lazım. Yani bir bütün olarak bütün özellikle Türk Silahlı Kuvvetleri Güçlendirme Vakfı'na bağlı olanlar değil ve piyasada bugün efendim Teknofest'e katılan bu konuda katkıları olan Milli Muharip herkesi kutlamak lazım diyerek sözü size bırakıyorum.
Sayın Esat Arslan, çok çok teşekkür ederim yayına katıldığınız için. Sevgili seyirciler, hem denizde hem havada gerçekten tarih yazıyoruz. Daha doğrusu yazmaya başlıyoruz. Uzun bir yol gideceğiz. Bitmeyecek bir yol bu. Hiçbir zaman sonu gelmeyecek ama Hazreti Mevlana'nın dediği gibi yola çıkmak önemli. Yola çıktıktan sonra o kapılar tek tek Türklerin, biz mühendislerimizin, bizim inancımızla, hayallerimizle açılacağına inanıyorum. Sevgili seyirciler, Amerika Birleşik Devletleri'de bulunan Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda geçtiğimiz günlerde Gazze'de ateşkes ilan edilmesi için bir öneri geldi. Öneriyi dünyanın bütün ülkeleri destekledi. Bir ülke ise veto etti. Amerika Birleşik Devletleri. Peki neden veto etti? Neden Amerika Birleşik Devletleri Gazze'ye barışın gelmesini istemiyor? İsterseniz bunu Oğuz Çelikkol'a soralım. Kendisi emekli bir büyükelçi. Oğuz Bey, siz hem coğrafyayı çok yakından tanıyorsunuz. Yıllarca İsrail'de büyükelçiliği de yaptınız. Sizce şu andaki Amerika'nın bu stratejisinin önemi nedir? Ya da sadece İsrail'e yaranmak için mi böyle bir adım atıyor?
Şimdi tabii Amerika Birleşik Devletleri Güvenlik Konseyi'nde çok veto kullanmış. İşte bunlardan iki tanesinde Gazze'deki ateşkesi engellemek için kullandı. Yani 83 zannediyorum Amerika Birleşik Devletleri'nin kullandığı veto sayısı. Bunun yarısından fazlası, yani 40'ından fazlası İsrail'i korumak amacıyla kullanılan vetolar. Yani Birleşmiş Milletler'de adet tabii Genel Kurul'da, Güvenlik Konseyi'nde bir konu böyle veto edildiği zaman, karar tasarısı çıkartılamadığı zaman şeye gitmesi, gidebiliyor yani Genel Kurul'a, ama Genel Kurul'un kararları 3'te 2 çoğunlukla alınmasına rağmen, bütün Birleşmiş Milletler'in üyeleriyle birlikte alınmasına rağmen 3'te 2'si, yani Birleşmiş Milletler üyelerinin 3'te 2'sinin görüşlerini yansıtır şekilde alınmasına rağmen 15 üyeli Genel Güvenlik Konseyi'nin kararları bağlayıcı, Genel Kurul'un kararları ise bağlayıcı değil. O bakımdan arada çok büyük fark var.
Yani maalesef İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bu şekilde kurulmuş Birleşmiş Milletler. Onun için tabii şey yapılmıyor. Yani şu anda işlemediğini söyleyebiliriz. İşte yerel savaşlar devam ediyor. Onun için tabii yani Birleşmiş Milletler'de bir Güvenlik Konseyi'nin mutlaka bir reform edilmesi lazım. Ama bu reformun nasıl olacağı, işte çünkü Birleşmiş Milletler yasasının da tabii bu ülkelerin parlamentosundan geçmesi lazım. Güvenlik Konseyi'nden geçmesi lazım. Yani bu tabii ülkeler şeyden vazgeçmek istemiyorlar. Veto yetkisinden vazgeçmek istemiyorlar. Bugüne kadar veto yetkisini kullanan, yani Amerika Birleşik Devletleri çoğunlukla İsrail'i korumak amacıyla kullanmış ama yani 300'e yakın, 292, 93'tü galiba. 293 tane veto kullanılmış. Yani veto nedeniyle maalesef Güvenlik Konseyi çalışamaz hale gelmiş vaziyette. Tabii konunun Amerika Birleşik Devletleri'nin iç politikasını ilgilendiren bir yanı da var. Yani Amerika Birleşik Devletleri tabii 22.000 bu içinde bulunduğumuz senenin Kasım ayında çok önemli bir seçime gidiyor. Bu seçimde tabii Biden'la Trump arasında geçeceği anlaşılıyor. Seçimin, yani Demokrat Parti adayı Biden'la Cumhuriyetçi Parti adayı Trump arasında geçeceği anlaşılıyor. Yani bir tekrar şeklinde olacak. O bakımdan tabii Yahudi lobisine, Amerikan Yahudi lobisine çok büyük bir ihtiyaçları olduğu da muhakkak. Yani konunun bir Amerikan iç politikasını ilgilendiren bir yanı olduğu da muhakkak. Güvenlik Konseyi'nde tabii işte biraz önce ifade etmeye çalıştığım gibi bir karar alınamadığı takdirde, tıkanma olduğu takdirde genel kurula gitmesi, çünkü hem genel kurul hem Güvenlik Konseyi Birleşmiş Milletler'in tabii ana organları ama genel kurulda 3'te 2 çoğunlukla alınmasına rağmen önemli konularda, ki bu tabii çok önemli bir konu, maalesef yani hem Amerika Birleşik Devletleri hem İsrail bugüne kadar bu kararları uygulamamışlar. Yani çok ateşkes kararı alındı. Filistinlilerin devlet kurma kararı alındı. Ama İsrail bunları tabii şey yapmak, yani uygulamıyor. İkincisi de tabii bu iki devletli çözüm de çok önemli. Evet, ateşkes önemli çünkü kan dökmeyi durduracak. İşte 30 bine vardığı şey yapılıyor, ifade ediliyor. Yani hakikaten Gazze'deki durum çok işler acısı bir durumda. Bir de tabii Birleşmiş Milletler'in Uluslararası yani Ceza Mahkemesi'nde, Uluslararası Adalet Divanı'nda da görülen konuyla ilgili şeyler de var. Onları da tabii dikkate almak gerekiyor.
Oğuz Bey, çok çok teşekkür ederim. Sevgili seyirciler, Amerika Birleşik Devletleri'nde bugün en çok, en sık konuşulan konu da Rusya'da Navalny'nin, yani Putin muhalifi bir liderin cezaevinde öldürülmüş olması. Öldürülmüş mü, ölmüş mü hala orası muallaktı. Ancak Batı dünyasına bakarsanız %100 öldürüldü. Zaten Rusya'daki muhaliflerin yaşamlarının nasıl sona erdiğine de şöyle bir baktığınız zaman bunun çok da muhtemel olduğunu görüyorsunuz. Navalny Putin'e muhalif bir liderdi. Moskova'nın belediye başkanlığı için yarışmış. %27 oy almıştı. Medvedev'i istifaya sürükleyen çeşitli haberlere imza atmıştı. Son olarak da yurt dışındaydı. Rusya'nın dışındaydı ama geri döndü. Yargılandı. Önce 3 yıl ceza aldı. Sonra aşırılıktan bir 13 yıl daha ceza aldı. Gulag benzeri çok uzakta, Moskova'dan 1900 kilometre uzakta bir cezaevine gönderildi ve orada da nasıl olduğunu anlamadığımız bir şekilde hayatını kaybetti. Cesedi ortada yok. Henüz vermiyorlar. Zehirlendi mi, kalbine bir yumruk atıldı, öyle mi öldü, o da bilinmiyor. Ancak Batı dünyası Navalny'nin öldürüldüğünde hemfikir. Peki acaba Rusya Çalışmaları Uygulamalı Profesörü Siyaset Bilimi Bölümünden Mikhail Troitskiy ne düşünüyor? Gelin isterseniz ona soralım. Sayın Troitskiy, siz ne düşünüyorsunuz? Navalny öldü mü, öldürüldü mü? Önemi neydi acaba?
Well, Alexei Navalny's death in Russia has indeed become a milestone in how the Russian government treats political prisoners.
Alexei Navalny'nin ölümü Rus hükümetinin mahkumları nasıl muamele ettiği konusunda büyük bir dönüm noktası oldu. Hem Rusya'da hem de dünya genelinde birçok destekçisi için şok edici bir olaydı. Navalny'nin hayranları onun hapiste öldürüleceği fikrini hiçbir zaman düşünmemişlerdi.
It
Herkes Rus hükümetinin onu koruma ve iyi muamele etme sorumluluğunu üstleneceğini düşünmüştü.
did come as a surprise to many of his supporters, not just in Russia, but worldwide.
Ama Navalny'nin aniden ölmesi pek çok insanı şaşırttı. Navalny sadece bir insan hakları savunucusu veya özgürlük savaşçısı değildi.
Those supporters, including his associates, could not quite imagine a situation in which he would be killed in prison.
Aynı zamanda ulusal düzeyde tanınan bir politikacıydı. 2013'te Moskova Belediye Başkanlığı seçimlerinde %30'un biraz altında oy alarak büyük bir başarı elde etmişti. 2018'de ise Rusya Devlet Başkanlığı'na aday olmak istemiş ancak şüpheli gerekçelerle adaylığı reddedilmişti.
It was assumed that the Russian government
Navalny'nin ölümü sadece Rusya'da değil, tüm dünyada büyük bir yankı uyandırdı.
had the responsibility to keep him alive and relatively well, despite the constant worsening of conditions that he was subjected to penal colonies in Russia.
Navalny'nin destekçileri, ailesi ve gazeteciler Rus yetkililerin ölüm hikayesine şüpheyle yaklaştılar. Gerçek şu ki Navalny'nin 3 yıl boyunca ölümcül koşullarda hapiste tutuldu ve Rus hükümeti onun yaşamasını istemiyordu. Bu yüzden Navalny'nin ani ölümü pek çok kişiyi isyan ettirdi. Rus halkının ve dünya genelindeki muhaliflerin Navalny'nin ölümüne tepkisi beklenenden daha düşük oldu.
But his sudden death was That many observers and, of course,
Bu durum Rusya'da siyasi faaliyetlerde bulunmanın ve farklı görüşleri savunmanın ne kadar tehlikeli olduğunu gösteriyor. Navalni gibi birinin ölümü Rus hükümetiyle sorun yaşamak istemeyen bazı üyeleri endişelendiriyor.
the most part his supporters would not fathom as a plausible scenario.
Navalni gibi bir kişinin Rusya hapishanesinde korumasız bir şekilde ölmesi diğer muhaliflerin korkulu rüyası haline geldi.
And therefore, of course, coming as a surprise to so many based on resentment,
Şu anda Rusya'daki ve yurt dışındaki muhalefet grupları faaliyetlerini arttırmak için çeşitli yollar üzerinde çalışıyor. Bazıları Rus hükümeti hakkında daha fazla bilgi vermeyi amaçlayan yeni projeler üzerinde çalışırken, bazıları da Rusya'daki ve dışarıdaki muhalif gruplar arasında birlik sağlama çağrısı yapıyor.
hunt for traitors and the fifth column in Russia, and of course the war, the ongoing war against Ukraine that requires an increasing amount of resources to wage.
Ancak Navalny'nin destekçilerinin beklentilerin altında bir tepki alınması, Rus hükümetiyle başa çıkmak ve Navalny gibi bir kaderle karşılaşma riskini anlamamakla açıklanabilir.
Sayın Troitskiy, çok çok teşekkür ederim yayınımıza konuk olduğunuz için. Sevgili seyirciler, bugün de 5N1K'yı yavaş yavaş bitiriyoruz. Pelikan seslerinin gölgesinde sizlere San Francisco'nun körfezinden sunuyorum bugün 5N1K'yı. Evet, az gittik uz gittik, bir 5N1K'nın daha sonuna geldik. Önümüzdeki hafta yine San Francisco'da olacağım. Belki sizlere biraz teknoloji dünyası ile ilgili ilginç deneyimlerimi anlatırım. İlginç farklı şeyleri deniyorum burada. Farklı isimlerle konuşuyorum. Onlarla ilgili izlenimlerimi de paylaşırım. Umarım önümüzdeki hafta. Yeni bir 5N1K'da buluşuncaya kadar San Francisco'dan ben Cüneyt Özdemir. Hepinize iyi günler, iyi akşamlar diliyorum.